Ses deneme. Sesim geliyor, iyi. Ee, Hileci T V kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atmadığımı biliyorum. Ee, bu aralar işlerim biraz yoğun. O yüzden dolayı video atamadım. Ama güzel bir yine listeyle karşınızdayım. Yaklaşık olarak yedi bin yüz altmış dokuz adet e, LOL hesabı bulduk. Çekledik. Bunlardan sadece göstermelik iki tanesini, üç tanesini falan aldık ama yani sonuçta yedi bin yüz altmış dokuz taneyi tek tek gösteremeyiz. Kendiniz oradan deneyip bakabilirsiniz. Bu hesapların çalışıp çalışmadığına dair en az çalışıp çalışmadığına dair en azından şu üç hesabın çalışıp çalışmadığına dair eğer bir aklınızda bir sorun oluşursa göstereyim. Bakın mesela bu hesap seviye yedi. Mavi öz bin sekiz yüz kırk tane varmış. R P'si yok. Market iadesi üç adet varmış ve burada mail adresi falan da yazıyor. Giriş yapalım. Bir dakika. Bu kısım genelde kullanıcı adı. Genelde değil, genelde değil kullanıcı adının adı orası. O iki noktadan sonraki kısım, şu kısımda şifre. Yapıştır diyoruz. Oyna diyorum. Bize burada ne gösteriyor mesela? Seviye yedi, mavi öz bin sekiz yüz kırk. Gördüğünüz gibi seviye yedi, mavi öz bin sekiz yüz kırk. Bu hesapların hiçbir tanesini ben kasmıyorum bu arada. Biz kendimiz çekliyoruz bunları. Yani çek programlarıyla çekliyoruz. Mesela bu on altı seviye, mavi öz yedi yüz on, yirmi beş R P'si varmış. Bakalım. yirmi beş R P yedi yüz on mavi özü var. on altı level. Şöyle kapatalım bunu da. Oturum kapat. Buradan mesela bunu kopyalayalım.
Mesela bu e, hesaba gidelim. Burada mail adresi falan da var. Gördüğünüz gibi. Oturma açık tutmasın. Şimdi ben buradan ben üç tane üç tane güzel hesabı seçtim. Ama asıl liste bu. Size verilecek olan liste bu. Buradan istediğiniz kadar istediğinizi seçebilirsiniz. yedi bin yüz altmış dokuz adet burada hesap var. Seviye dört, seviye bir, seviye yirmi iki, seviye otuz üç. Hatta bakayım şu seviye otuz üç çalışacak mı? Bir de buna bakalım. Seviye otuz üçü de şimdi gördüm yani. Ee, C T R L V yapalım buna. Mavi özü dokuz yüz kırk dokuz R P'si yokmuş bunun. Bunu arkadaş bayağı bir kasmış herhalde. Yine C T R L V yaptık ve ileri diyelim. Hesabından ilişkilendirilmiş sonucu giriş yaptığında otomatik olarak güncellenecek falan dedi. Girip giriş sistemimizdeki ha bu şifresini değiştirmiş. Böyle hesaplar falan da çıkıyor. Yani ama yani bin yedi yüz altmış dokuz taneden bahsediyoruz burada. Bak bu mesela Türk. Büyük ihtimalle. Şimdi bu hesaplar daha önceden check edildiği için veya eğer kullanılmışsa şifresi falan değişmiş olabiliyor. Siz buradan kendiniz çalışan hesaplara falan bulabilir. Hile programlarınızı kullanabilirsiniz. Bu hesapların tamamıyla hani sürekli olarak kalma garantisi yok. Çünkü malum hesapların sahibi siz değilsiniz yani. Hesabın sahibi kendi hesabının çalındığını gördüğü zaman destekten hemen yardım istiyor. Ama hoş vakit geçirmek için, güzel vakit geçirmek için bu hesapları kullanabilirsiniz.